Selamünaleyküm. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, videomu da beğenirseniz, güzel yorumlarınızı da yazarsanız çok sevinirim. Ve kendi sosyal medyanızda da paylaşırsanız kanalımın büyümesine yardımcı olursunuz. Çok sevinirim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çikolatalı kruvasan yapacağız. Önce malzemelerimi saymak istiyorum. bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, iki tane yumurta, aklarını buraya ayırdım içine dökmek için. Sarılarını da ayrı bir kaba aldım. Şöyle üzerini kapatıyorum. iki yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, maya ve alabildiğince un arkadaşlar. Besmelemi çekip yapmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ılık olan sıvı malzemelerimi karıştırma kabıma alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle mayayı döküyorum ve üzerine şekeri döküyorum. Şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Maya ve şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Sıvı yağını ekliyorum. Yumurta akını ekliyorum. Şimdi artık unu eklemeye başlayabilirim. Unumu eledim. Şöyle yavaş yavaş unumu ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve üzerine tuzu ekliyorum. Yumuşak bir hamur elde edene kadar kontrollü bir şekilde unumu ekleyip yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Evet, hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Gayet güzel bir hamur oldu. Yumuşacık. Şimdi yoğurduğum kabıma tekrardan geri bırakıyorum. Mayalanması için şöyle üzerini streçle kapatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mayalanmaya bırakıyorum arkadaşlar. Bakar mısınız hamurum ne kadar güzel mayalanmış. Taşmış resmen. Maşallah diyelim hamurumuza. Hemen şöyle streçini alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Havasını alalım hamurumuzun. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, şöyle hamurumuzun mayasını alalım. Şöyle bezeler halinde ayıralım arkadaşlar. Hamurlarımı beze haline getirdim arkadaşlar. Şimdi ilk yaptığım hamurumu alıyorum ve açmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada hamurlarımın üzerini kapatıyorum kurumasınlar diye. Evet, hamurlarımı açmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurumu açtım arkadaşlar. Şimdi şekil vermeye başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çikolata ekliyorum. Böyle ortalarından çizikler atıyorum. Ve sarmaya başlıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şöyle biraz hamuru çekiştiriyoruz arkadaşlar. Böyle tepsime dizdim. Şimdi diğerlerini de yapayım.
Şöyle bir tepsi doldu arkadaşlar. Burada da iki tane kaldı. Bundan da hatta üç tane kaldı. Ee, bu da bir tepsi yapar. Toplamda iki tepsi çıkacak diye düşünüyorum. Şimdi bunun üzerine böyle kapatıyorum ve mayalandırmaya bırakıyorum. Ve şu geriye kalan üç tanesini de açmaya devam edeyim arkadaşlar. Hamurun güzelliklerine bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar da güzel kabarmışlar. Şöyle iki tane kaldı. Bunların üzerinde şöyle örteyim ve bunu da açmaya başlayayım ve hemen şekil verip tepsime bırakayım arkadaşlar. Evet, şöyle ikinci tepsim de doldu arkadaşlar. Şimdi bunun da üzerini örtüyorum. Böyle. Ve tepsi mayalandırması için biraz bekletiyorum. İlk yaptığım tepsiye yumurta sarısını sürmeden önce fırınımı iki yüz dereceye açtım alt üst ayarda ve şimdi ısındı. Şöyle yumurta sarılarını da sürdüm. Artık fırına gitmeye hazır. Bismillahirrahmanirrahim diyerek fırınıma götürüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci tepsimi de şöyle yumurta sarısını sürdüm. Birinci tepsim pişene kadar bunları da böyle bekletiyorum. Birinci tepsim pişti arkadaşlar. Bakar mısınız? Ne kadar da güzel olmuşlar. Şöyle altına da bakalım. Bakın altı da nar gibi kızarmış. Şöyle yumuşacık ve çok sıcaklar. Birazcık soğuması için bekletiyorum. İkinci tepsiye attım. Fırına şu anda pişiyor. Şu anda çok güzel kokuyor arkadaşlar. İkinci tepsim de pişti arkadaşlar. Şöyle çıkardım ikinci tepsimi de. Bunlar da çok sıcaklar ama çok da yumuşacık oldular. Sıcaklıkları geçti arkadaşlar. Şimdi artık sizlere ne kadar yumuşak olduğunu gösterebilirim. Bakar mısınız? Gayet yumuşacık ve bereketli bir hamur oldu arkadaşlar. Bakın. Çok güzel oldular. Diğer tepsi de aynı şekilde. Bu da çok güzel oldu. Bakın.
Gayet güzel oldular. Şöyle altlarını da göstereyim. Bakın altları da pembiş pembiş çok güzel oldular. Şöyle hemen bakın. Gayet güzel. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Bakın içini de size göstereyim. Gayet yumuşacık, çok güzel oldular. Çocukların seveceği tarif. Çocukların bayıla bayıla yiyeceği tarif. Her ne kadar çocuklarım şu anda yanımda olmasalar da onlar buradayken sürekli yaptığım bir tarif arkadaşlar. Çikolatalı kruvasan. Onlar geldiğinde de tekrardan yapmayı düşünüyorum. Sizler de bol bol yapın, yedirin çocuklarınıza, yavrularınıza diyorum ve burada ben sizlere veda edeyim arkadaşlar. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, videomu da beğenirseniz, kendi sosyal medyanızda da paylaşırsanız çok sevinirim. Allah nasip kısmet ederse sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Muhabbete kalın inşallah. Hepinize sağlıklı, güzel günler geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.